Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan'dan arkadaşlarıyla birlikte yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Ayça Ayşin Turan'dan olan en son görüntüleri sizler için sunmaktayım arkadaşlar. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Güzeller güzeli başarılı oyuncumuz şu anda dinleniyor ve yeni projelere bakıyor. Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.